Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın çocukluk fotoğraflarını getirdik. Çocukluğu da çok güzel, minnoş olan Özge Yağız'ın şimdisi kimi çok sevimli bir çocuk arkadaşlar. Özge Yağız'la birlikte Gökberk Demirci'nin de çocukluk fotoğrafları videomuzda yer almaktadır. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın muhteşem bir ailesi var ve ailesinden gelen güzel görüntüler de herkesi hayran bırakıyor. Çok sevimli anne babası, dedesi, büyük dedesi var arkadaşlar ve Özge Yağız ailesine çok düşkün. Biz de onların ailesine mutluluklar diliyoruz ve mutlu olmalarını Allah'tan arzu ediyoruz arkadaşlar. Güzel çocuk Emirko çocukun da muhteşem fotoğraflarını videomuza ekledik ve güzel bir video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bizlere destek için videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.